Patron ne yapacağız ya? Çok geçimimiz çok düşük.
Beyler, şimdi şu ileride bir tane banka var.
Evet patron.
Biliyor musunuz?
Evet.
Ben oranın şeyini biliyorum. Krokisini biliyorum. Benim mimar arkadaş yaptı orayı. Şimdi şey diyorum. Orayı soyalım. Parayı da aramızda bölüşürüz. Ne diyorsunuz?
Nasıl soyacağız ki? Ben oranın belediye başkanına ait olduğunu biliyorum.
Evet.
Orası çok güvenliklidir.
<laughs> Güvenlik mi? Bunun bizim hangi kasaları soyduğumuzu bilmiyor musun sen?
Doğru aslında. Yüz tanımalı kilidi bile çözdük.
Yani bir düşün. Yani burası bize fıs gelir.
Yüz tanımalı kilidi bile çözdük biz, onu hatırlıyorum.
Yani
Tamam. Patron bence bu bir şeyin etrafına dönelim, bir iyice bir anlayalım burayı.
Evet patron.
şimdi onun için üçe bölüneceğiz. Bu görev senin. Dikkatli ol, anlaşılma.
Ben müşteri olarak içeriğini araştırmayı düşünüyorum.
Tamam. Kendini fark ettirme. Dikkatli ol, yakalanma. Çünkü yakalanırsan nezarette seni ziyarete ben geleceğim.
Tamam. Fark ettirmeden yapmaya çalışırım patron.
Umarım. Sen.
Evet.
Sen de böyle. Sen de bizim için özel silahlar getirttireceğim. Onları alacaksın.
Tamam patron.
Böyle sıkar tarzı.
Nereden alacağım?
Benim bildiğim bir tane silahçı var. Orada.
Hı. Tamam.
Ben sana adresi yazacağım.
Başka patron vallahi sen de bayağı tanıdım varmış ya. Ha hatırlıyorum, onun ismi herhalde değişik bir isim vardı o adamın ya. Hatırlamıyorum o silahçının. Öbür şehirde oturuyor.
Sarhoş siyah adamdır. Kod adıyla bilinir genelde. Ama gerçek ismini ben bile bilmiyorum. Yalan yok.
Hadi dağılalım o zaman patron.
Dağılalım.
Patron dur patron.
Ne oldu?
Söyle.
Silahlar nerede?
Ben tabii önceden ayarladığım için. Şimdi biz dağın tepesindeyiz ya.
Evet.
Dağın arka tarafında, yani şu tarafında gizli bir bölme var. Biz zamanında olur da böyle büyük bir operasyona kalkışırsak diye yapmıştık. Orada. Ben şimdi sana konumunu attım oranı.
Patron orayı biz oraya patron bir şey söyleyebilir miyim? Biz orayı en son açmadık zaten orayı. Gizli değil artık orası.
Yok. Ben size gösterdiğim çok başka bir yer.
Ben açtım gibi hatırlıyorum.
Patron saygısızlık yapma.
Orayı açmadı. Orası gizli.
Arda, Arda.
Ben size başka bir yeri gösterdim.
Ne? Nasıl ya?
Bizim öyle çok yerimiz var aslanım. Böyle tek bir yer olsaydı çoktan deşifreydik.
Şuradaki yer değil mi?
Bütün silahları çekmişlerdi, biz de sıkmışlardı içeri.
Sonra şu ortadaki yeri demiyor musunuz patron?
Nasıl? Oğlum bu ne diyor? Ben anlamıyorum bunu.
Vallahi Arda orada gizli sandık var ya.
Oğlum bizim gizli denen bir şeyleri var. Enes.
Açıktaki dana gibi açıkta yani öyle diyeyim sana.
Hayır.
Yani <laughs> o kadar açık.
Kanka uzaktan görünüyor, benim için önemli olamaz.
Bak, bak. Ben şu an sandım. Ben buradayım yani. Ben böyle bir sandım. Açıkta değil.
Ya oğlum tamam işte en gizli şey gözünün önünde olan şeydir.
Şey, şeyde açıkta bir sandık var. Açıkta bir sandık var. Oraya eşyaları tahsilat etmiştir.
Gelin tekrar şuraya.
Geçen de
Gelin tekrar şuraya.
Ya tamam. Taşınabilir depodan koydu oraya böyle.
Aa, üçüncü rapor değil. Tamam. Yo. Görmüyorum ki öylesine bak. <laughs>
<laughs>
Dur bir de.
Hadi.
Söyle.
Silahları alacağım yer nerede?
Ben dağın arkasına bıraktırdım. Konumunu sana atıyorum. Attım, gelmiş olması lazım.
Patron, patron ben gidiyorum o zaman. Bankanın dışına bakayım.
Bakıyorum patron.
Müşteri gibi davranacağım.
Tamam.
Tamam patron. Ben gidip silahları alıyorum.
Hadi görüşmek üzere patron.
İşiniz bittikten sonra saat kulesinin tepesine gelin.
İnşallah, İnşallah yaparız.
Tamam patron.
Tamamdır patron.
Acaba silahlar nerede? Gizledi mi? Aha. Sanırsam silahlar orada olmalı. Niye bu kadar garip bir yere koymuş ki? Evet. Oh, silahların güzelliğine bak. Neyse, patron saat kulesine gelmemizi söyledi.
Patron onu söyledi de ya. Bilmiyorum. Bir gidelim bakalım.
Aa, kimse de uğramıyor bu sıralar ya. Biri mi geliyor yoksa hastaneye mi gidecek ya? Canım çok sıkılıyor. Biri gelsin de bir para verelim, bir şey yapalım ya. Heh, geliyor.
Beyefendi kredi hizmetleriyle alakalı bir şey soracaktım da.
Buyurun sorunuz, ben yetkiliyim zaten burada.
Şimdi 10 TL kredi çeksek faizi ne kadar olur?
10 TL mi? Yani biz
Pardon ya 100 lira pardon, yanlış söyledim.
Yalnız biz 10 binin aşağısında kredi vermiyoruz da yani.
Pardon 1000 lira. Ha beyefendi tamam. Ben bir şey düşünebilir miyim?
Yani 10 bin kredi alsanız 50 bin lira ödemesi olur. Faiz şu anda yüksek yani.
Anladım. Ben bir düşüneyim biraz.
Düşünün siz. 10 lira kredi ne yapacak 10 lira ya? Allah Allah.
Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne
Dikkatli ol.
Beyefendi oraya girmek yasak.
yapsak?
Oraya çok yaklaşmayın. Şu bank falan oturun düşünün beyefendi.
Beyefendi ne var ki aşağıda? Niye bu kadar şey yaptınız?
Yani belki özel şeyler var. Lütfen oturun şuraya beyefendi. Zorluk çıkartmayın lütfen bizi.
Tabii ki özür.
Polis aramak zorunda bırakmayın beni.
Nasıl yapsak? Beyefendi teşekkürler. Ben bir evde düşünsem daha iyi olur.
Tamam. Görüşmek üzere. Kendiniz iyice bir düşünün gelin hadi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Tamamdır.
Oo, 100 lira nedir ya? 100 liralık kredi kim verir bu zamanda Allah Allah. Hangi banka verdi 10 liralık kredi? Ben mi vermiyorum Allah Allah. Sen akşam oluyor. Burayı kilitleyip yavaştan eve mi gitsem? Doğrusu bugün nöbet vardı ya. Nöbet tutacağız, bekleyeceğiz.
İnmesi kolaydı da çıkması çok zor oldu. Hey, ne yaptın?
Ha, Muhammed değil mi?
Bilgi toplayabildin mi?
Topladım. Yukarı çıkalım da konuşalım.
Tamam. Patron en son tepede bekleyeceğim demişti.
Evet. Bakalım.
Bilgi topladın mı?
Aha burada.
Patron,
Son topladım. Birazcık çaktırdım galiba. Emin değilim de. Şimdi girdiğimizde tam sağda böyle yokuş bir yer var. Direkt tam sağımızda 15 kaç adım 4-5 adım attıktan sonra sağda bir yer kalıyor. Böyle aşağı doğru iniyor. Aşağı doğru indiğini gördüm. Bir tane kapıyı gördüm köşeden. Böyle normal şifreli kapıya benzemiyor. Normal bir tane kapı gibi duruyordu. Muhtemelen katlı bir kapıdır.
Yüksek ihtimal. Harika. Bakalım eski dostum bana neler bırakmış.
patron hepimize birer tane tabanca bırakmış.
Ben size atıyorum.
Senin isteklerin üzere sanırsam pompalı, UMP ve Scar bırakmış.
Oo,
Bunlar da mermileri.
mükemmel.
Başkan ben pistolle dururum ya, sıkıntı değil.
Sadece pistolle olmaz. Şu MP'yi de al.
Kasa- Kasaya kim girecek? Ona göre yakın silah ona verelim.
Bunları da al. Şimdiden söylüyorum. Kar bende.
Tabii ki.
Tamam.
İtirazı olan
Yok.
Yok, patron istediğin silah kullanabilirsin yani.
Sıkıntı.
pompalı sende.
Tamam. O zaman
Ha bunlar da fişekleri.
önden ben gireyim.
Hepimiz aynı anda gireceğiz. Öyle önden ben gireyim falan yok.
Patron bence ilk başta sıkmayalım diyelim. Belki korkar açabilir
Hı?
Zaten sıkmayacağız oğlum.
belki.
Zaten sıkmayacağız ki. Bunlar ilk başta göstermeli. Baktık söz dinlemiyor. Bir iki kurşun yalandan sıkarız. Korkutmak ayağına.
Patron ben bu arada bir detay daha gördüm orada. Kenarda bir tane şey vardı, dolap vardı, büyük dolap. Bu anahtarı sanki oradan bir şeyler kartla ilgili bir şeyler gördüm o yaparken. Çıkarken.
Yüksek ihtimal.
Muhtemelen belki çıkarken kartı oraya koyar.
Peki ne zaman başlayacağız patron?
Yarın gece.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Bakalım patron burada mıydı? Buraya bakalım. Patron. Aha, patron burada.
Arkana bak arkana.
Patron?
Patron başlayalım diyorum ben.
Evet patron. Biz hazırız.
Birazcık daha erken gelseydiniz bir saat öncesinden zaten başlamıştık.
Ben de hazır. Silahlarım da hazır.
Hadi gidiyoruz.
Tamam patron.
Hadi gidelim.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Patron ben diyorum erkenden gireyim.
Normalde
Adam beni tanıyor.
sözümü kesme. Sözümü kesme.
Evet patron.
Hadi dedim patron.
Adam
Şimdi şöyle yapıyorum. Normalde önden ben girerdim ama şimdi şöyle bir şey var. Adam zaten seni yüksek ihtimal tanıyacak.
evet.
Bu yüzden kendini riske atmak istiyor musun? İstemiyorsan anlarım.
Olur patron.
Tamam o zaman. Önden sen giriyorsun. Bir de arkadan otomatikler. Ben otomatikle bu da pompalıyla girecek.
Tamam. Tamamdır.
Silahlarınızı hazırladınız mı?
İlk başta silahını çekme. Biz girince tabancanı çek.
Patron silahını kontrol et. Bir sıkıntı olmasın.
Bir saniye ben 2 saniye.
Merak etme aslanım. Bence bir sıkıntı olmaz.
Hemen patron.
Hem burada ateşlersek bankanın yakınındayız. Duyulabilir.
Bir saniye şu silahın şurası sıkışmıştı, hemen onu bir düzeltmem lazım.
Tamam.
Şöyle.
Buraya gel. Buraya gel. Pompalıyı da tabancayı da bırak hemen.
Patron.
Şunu şöyle yaptık.
Patron yemeğiniz var mı?
Çözdüm şurası gırız.
Var var.
Hadi.
Acıktıysanız yemek vereyim.
Hadi tamamdır. Çözüldü silah.
Sonuçta açacana soygun yapılmaz değil mi patron?
Patron, patron ben gidiyorum.
O zaman hadi verelim sana.
Hakkınızı helal edin.
Tamam.
Hadi.
Hadi.